Düğünün olmayacağını kim söyledi? O insanlar bana hakaret ettiler ve bana lakap taktılar. Yanıldıklarını kanıtladığımda böyle büyük bir fırsatı kaçıramazdım, anladın mı? Yani rol yaptım ben. Bana haksızlık ettiklerini ve yanlış anladıklarını söyledim. Onlara derinden yaralandığımı söyleyerek duygu sömürüsü yaptım. Ne kadar kızgın göründüğümü görmeliydin. Keşke Sarla'nın yüzündeki ifadeyi görebilseydin Sherlin. Donup kaldı ve o anda hemen düğünün gerçekleşmeyeceğini söyledim. Çünkü onların, onların kafasında nelerin geçtiğini herkesten çok iyi biliyorum tatlım. Bu onlar için çok utanç verici bir andı. Ayaklarıma kapansınlar istedim. Benden özür dilemelerini istedim. Umutsuzluğa kapılmalarını istedim. Lütfen nişanı bitirme lütfen. Bundan sonra benden bir daha asla şüphelenmeyecekler. Göreceksin Sherlin.
Seninle gurur duyuyorum. Karan'ın planı ters tepti. Bana birinin odamıza girmeye çalıştığını söylediğinde sana inanmadığımı hatırlıyor musun canım? Gidip etrafa bakmıştın. Ve sonra... Aa, ne oldu?
Kimse yok.
Kimse olmadığını biliyordum. Boşuna kendini yordun. Hadi gel yanıma.
Hayır hayır. Hala ikna olmadım. Hala ikna olmadım. Birinin bizi takip ettiğinden eminim. Biri bizi gözetliyordu. Risk alamam, anladın mı? Yakalanmak istemiyorum. Gidip. Gidip bir kez daha bakacağım ben. Sen burada kal. Tamam mı? Sakın odadan çıkma. Hemen döneceğim ben. Bekle beni. Tamam mı? Rüşvet verdiğim görevliyi gördüm. Daha sonra...
Efendim, bu kızı görmedim ama resimdeki adam daha yeni buradaydı.
Bu. Bu.
Evet, bu adam.
O an gerçekten çok şanslıydım. Tesadüfe bak. Görevliye Preeta'nın fotoğrafını göstermiştim ama o görevli Preeta yerine Karan'ı tanımış oldu. İnanılmaz.
Sen harikasın. Sonra bana Karan'ın da aynı otelde kaldığını söylediğinde... Ne? Karan bu otelde mi? Odanın dışında mı yoksa?
Hayır. Bizi birlikte gördüğünü sanmıyorum. Öyle olsa bile ona yanıldığını kanıtlayabilirim.
Nasıl?
Bir saniye. Tek kelime etme.
Alo?
Alo Preeta, neredesin?
Ben şu an Santa Cruz'dayım. Fizyoterapi için ekipman almak zorunda kaldım. Ne oldu ha?
Tamam pekala. Ben seni şey için aramıştım aslında. Annem seninle görüşmeyi çok istiyormuş. Seninle konuşması gerekiyormuş da. Ama ne konuşacağını bana da söylemedi. Sadece senin özel olarak konuşmak istediğini söyledi. Biz şu an Durek Otel'deyiz. Gelebilir misin? Lütfen. Seni bekliyoruz, tamam mı? Lütfen.
Aa, şey iyi ama yani... Aa,
Ne oldu? Anneme güvenmiyor musun yoksa? Yani düğünle alakalı bir şey konuşabilir ama demek ki özel bir şey için seni çağırıyor. Bu arada şey, sen Santa Cruz'daydın değil mi? Hemen buraya gelebilirsin bence. Yani sorun olmazsa tabii. Birkaç dakika bekleyebiliriz. Sen yeter ki gel.
tamam geleceğim ama çok uzun süre kalamam. Eve gidip Canki teyzeme bakmam gerekiyordu. Tamam mı?
Tamam tamam, sorun değil. Annemi arar, kısa süreceğini söylerim zaten. Yani demek istediğim, bir an önce buraya gelirsen sonra teyzene de gidebilirsin. O zaman seni bekliyoruz, tamam mı?
Tamam, güzel.
Görüşürüz. Biliyorsun, Preeta'nın ailesinin önünde öyle bir imaj yaratmıştım ki benden asla şüphe edemezler. Preeta beni reddedemez. Olanlardan sonra bile benim iyi bir adam olduğuma inanıyorlar tatlım.
Sonra ben otelden sağ salim ayrılana kadar gözün kapıdaydı.
Prithvi?
Hah. Merhaba Preeta. Geldiğin için teşekkür ederim sana. Annem aşağıda biraz işi vardı. Birazdan döner zaten. Neden içeri gelmiyorsun? Orası benim odam. altı yüz dört. Hadi. Gidin. Preeta. Hadi içeri gir, rahatına bak. Ben gidip e, anneme haber vereyim. Tamam mı?
Hayır hayır. İşini bitirince odaya gelir nasılsa.
Emin misin?
Evet. Hadi içeri gel. Hadi.
Peki gel. Odaya gelir gelmez tuvaleti kullanmak istediğini söyledi. O sırada o aptal Arora ailesi kapının önünde belirdi. Odada kim olduğunu kontrol etmek istediler. Ben de korkmuş gibi yaptım tabii. İçeri girmemelerini istedim. Kimsenin olmadığını söyledim onlara. Ama tabii bunu daha sonra haksız olduklarını kanıtlamak için yaptım. Tatlım, merak etme. Preeta ile evleneceğim ve sadece benden bir kez özür dilemelerini bekliyorum. Tamam mı?
Her şey yolunda mı acaba?
Ha evet Savitri. Her şey yolunda. E, söyle bakayım, Canki nasıl oldu?
Şu an sorun yok. Ama hala uyanmadı efendim. Yatakta öylece yatıyor.
Seni de yorduk. Çok özür dilerim canım. De teşekkür ederim kızım.
Acaba şimdi ne olacak? Herkese, herkese ne diyeceğiz? Hepsi benim suçum. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Akrabalarımıza, arkadaşlarımıza ne diyeceğim? Onlara durumu nasıl açıklayacağım anlamıyorum. Olamaz.
Lütfen sakin ol anne. Yoksa hastalanacaksın. Kendine dikkat etmen gerek.
Hayır Preeta. Sağlığım için endişelendiğini biliyorum. Ama ama ne yapayım? İnsanların yüzüne nasıl bakacağım? Hepsi benim yüzümden. Benim aptal kafam.
Anne, anne lütfen.
Aptal kafam benim, bunu nasıl yaparsın?
Lütfen sakin ol.
Daha yeni nişan törenini yaptık herkesin önünde. Şimdi gidip o insanların yüzüne nasıl bakacağım? Preeta nasıl söyle? Hepsi benim suçum. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Anne.
Prithvi ile evleniyor diye Preeta'ya kızdığını düşünüyordum Karan. Onunla evlenerek sana ihanet ettiğini düşünüyorsun, değil mi?
Müstakbel kocam burada ama galiba onun kaçmasını istiyorsun. Neden biliyor musun? Çünkü sen onu kıskanıyorsun.
Belki de bu yüzden Prithvi'nin kötü bir insan olduğunu inanmaya başladım. Eğer durum buysa hepsi benim hatam. Bunu düzeltmeliyim. Evet. Hepsi benim suçum. Özür dilerim.
Normalde kimseden özür dilemezdi.
Benim yüzümden Prithvi'ye kaba davrandın. Ve o da tabii nişanı bozdu. Görüyorsun. Hepsi benim suçum. Her şeyi yoluna koyacağıma size söz veriyorum. Merak etmeyin. Prithvi'den özür dileyeceğim. Lütfen ağlama.
A bekle. Ben de geleceğim seninle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.